Sevgili izleyiciler, değerli Konum Gayrimenkul takipçileri, ben emlak danışmanınız Hasan Özdemir. Değerli izleyicilerim, bugün Gönen ilçemize yirmi kilometre mesafede, bağlı bulunduğumuz köye bir kilometre mesafede, ulaşımı çok kolay, sulanabilir kanal dibinde, arkamda görmüş olduğunuz sekiz bin yedi yüz elli metrekare tarlanın tanıtımı için sizlerle beraberiz. Değerli izleyiciler, lokasyonu tanıtacak olursak ana asfalt yol değerli izleyiciler otuz metre hemen üstümüzde. Hem çekimlerde hem drone görüntüleriyle de size görselde destekleyeceğim. Ana asfalt köy yolları çok yakın. Tarlamızın hemen üstünden sulama kanalının yarı asfalt özelliği olan, dolgu özelliği olan böyle bir yolumuz mevcut. Burası hayali bir arazi değerli izleyiciler. Tarla sınırımız ise hemen benim sol tarafımdan başlamakta. Değerli izleyiciler, sol tarafımızda tesviyesi yapıldığı için çeltik ekilebiliyor. Size tanıtmış olduğumuz tarlada herhangi bir sulu tarım bu zamana kadar yapılmamış. Çünkü tesviyesi yapılmadığı için bir işçilik gerekiyor. Bunun da maliyeti var. Fakat sulanabilir tarım arazisi olduğunu burada özellikle vurgulamak istiyorum. Yerimizin beş dönümü ekilip dikilebilir. iki buçuk dönümü ise meşelikten bir koruluğu mevcut değerli izleyiciler. Tapulu kesim olarak düşünürseniz bunun da bir ciddi gelir kapısı olduğunu düşünebiliriz. Değerli izleyiciler, hep beraber şimdi sekiz bin yedi yüz elli metrekare bu yeşilliklerin içerisindeki bu çiçekli tarlayı size tanıtıyorum. Evet, sulanabilir tarım arazisi dedim. Sevgili izleyiciler, Pompajı göstermek istiyorum. Yan taraftaki sulanabilir, çeltik ekilebilir tarım arazilerini göstermek istiyorum. Çünkü tarlamızın sol tarafı meşelik koruyla kaplı olduğu için fazla bir görsel gösteremiyorum. Bakın hemen pompaj tarlamıza yüz metre mesafede sulanabilir tarım arazisi değerli izleyiciler. Konuşsana Ferdi İnşaatçı. Evet değerli izleyiciler. Yan taraftaki tarlaların tesviyesi yapıldığı için çeltik ekilebiliyor bu lokasyona. Bu şekilde kendi tarlamıza, tanıttığımız tarlaya doğru devam edecek olursak bakın asfalt yol hemen bu ağacın üstü. Tarlamız değerli izleyiciler. doksan metre tarlamızın yola cephesi var. yüz metrede aşağıya doğru derinliği var değerli izleyiciler. Tarlamızın ekilip dikilebilir beş dönümlük arazisi burası. Koruluk ise yine bizim tapu parsel sorgulamadan yapmış olduğumuz çalışmayla iki buçuk dönüm kadar meşelilik bir koruluğu var. Değerli izleyiciler, bunun yasal prosedürünü uygulayıp iki buçuk dönümün satışını yapabileceğiniz, odun satışını yapabileceğiniz bir gelir elde edebilirsiniz. Şimdiden alıcısına, yatırımcısına bunu belirtmek isterim. Burayı açıp tesviyeleyip aynı zamanda tarım arazisine de ne yapabilirsiniz? Dönüştürebilirsiniz. Asfalttan değerli izleyiciler bakın otuz metre dedik. Hemen şurada aracın olduğu yerden aşağıya indik. E, tarlamızın sınırı burası. Tarlamızın koruluk kısmına doğru devam edersek sevgili izleyiciler, bakın böyle yolun kenarından bir yirmi otuz metrekare, yirmi otuz metre kadar içeriye giren yetişmiş meşe ağaçlarını görüyorsunuz sevgili izleyiciler. Bu ağaçlar tapulu kesim olarak kesim yapılabiliyor. Piyasası var. Bunları satıp yeri tesviyeleyip tarım arazisine de dönüştürebilirsiniz. Bakın komşumuz sevgili izleyiciler gübrelemek için pompasını yapmış. Pompaları görüyorsunuz. Sulanabilir tarım arazisi ve cevizlik o şekilde. Bölgede değerli izleyiciler ceviz yetiştiriciliği yapılabiliyor. Özellikle bu bölgenin karpuzu meşhurdur sevgili izleyiciler.
Ceviz yetiştiriciliğine, badem yetiştiriciliğine, aronya yetiştiriciliğine ağaç olarak bu bölgenin yapısı uygun. Sulu tarım olması hasebiyle de çeltik dahil her türlü sulanabilir tarım ürünü, domates, fasulye ve bunun gibi mahsulleri ekip dikebilirsiniz sevgili izleyiciler. Topraklar gerçekten verimli toprak sevgili izleyiciler. Bu meşe ağacı iki sene sonra çok büyük ulu bir meşe ağacına dönebiliyor. Sebebi ise toprakların çok verimli alüvyal toprak olmasından kaynaklanıyor değerli izleyiciler. Değerli izleyicilerim, bakın buraları Edremit'e kadar Kaz Dağları'nın başladığı lokasyon. Kaz Dağları'ndan akan sular, yağmurlar tüm bereketini, zenginliğini bu görmüş olduğunuz humuslu kara toprağa bıraktığı için buralar gerçekten çok bereketli, çok verimli topraklar. Buraya adam dikseniz adam olur. Evet, tarlamızın aşağı kısmı düz sevgili izleyiciler. Buradan itibaren yaklaşık bir yetmiş metre kadar uzunluğa sahip olan yer düz. Buradan da bir otuz metre kadar olan yerde yüzde sekizlik bir eğime sahip sevgili izleyicilerim. Yani tarlamızın aslında bu tarafı da düz. Eğimli olan kısmı bu kulak. Burayı tesviyelediğiniz zaman, burayı bir taraça gibi yaptığınız zaman düz iki parça halinde veya üç parça halinde buraya pirinç ekebilirsiniz. Veya ağaç dikmek istiyorsanız zaten düzlemenize gerek yok. Bu şekilde üretiminizi de yapabilirsiniz. Sevgili izleyiciler, lokasyonda Kaz Dağları'ndan bereket demiştim. Gerçekten burası Kaz Dağları'na, Edremit'e, batıya doğru açılan hava sirkülasyonunun çok temiz olduğu bir lokasyon sevgili izleyiciler. Havası çok temiz, suları içilebilir. Bakın Nisan ayının sonundayız. Her taraf gördüğünüz gibi yeşilin her tonunu görebildiğiniz yeşilden bir cennetten vadideyiz değerli izleyiciler. Bu vadi Edremit'e kadar devam eden Kaz Dağları silsilesince uzanan bir sıra, bir silsile sevgili izleyiciler. Kapıdağ bölgesi bu, bu tarafta sevgili izleyiciler, buradan esen rüzgarlar Kaz Dağları'na doğru eserek bereketli yağmurlarını ve serinletici rüzgarlarıyla beraber burada çok keyifli yaşanılabilir bir alan oluşturmaktalar.
Sevgili takipçilerim, evet, tanıtımın sonuna geliyorum. Size tanıtmış olduğum sekiz bin yedi yüz elli metrekare yerimiz burası. beş dönüm ekilebilir, dikilebilir alan burası. iki buçuk dönüm yerimizde yine ağaçlık meşelerin bulunduğu yer. Toplamda sekiz bin yedi yüz elli metrekare tek tapulu yerimiz. ULAŞIMI kolay. Ana asfalt yol kenarında sevgili izleyiciler. Sulama kanalının hemen altında. Su sorunu yok, ulaşım sorunu yok. Siz de benim de böyle yatırıma dönük üretim yapabileceğim, siz de yatırıma dönük böyle bir yer almak istiyorum diyorsanız telefon numaram beş yüz beş üç yüz elli elli beş doksan üç. Lütfen kanalımıza abone olmayı, beğeni ve yorum yapmayı, filmin sonunda drone çekimlerini izlemeyi unutmayınız. İyi seyirler diliyorum. Hoşça kalın.